Çok uzun bir ara verdim biliyorum. Ama benim de nedenlerim vardı. Onu da söylemek isterim. Ara verdiğim için özür diliyorum. Artık ara vermeyi düşünmüyorum. Yani oyunda geri yükledim tekrardan. Latin takımda da yani hayal kırıklığı olunca tekrardan Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Club izlediğim kadarıyla, baktığım kadarıyla yeni bond sistemini oyuna getirmiş. Yani bond ayarı preset yapıyoruz. Bir debond, bir bond, bir kalkan gibi. Yarıda da değiştirebiliyoruz. Yeni yeni olaylar getirmiş. İşte gitti Tsubasa getirdi. Middle School. Etraf Rising Sun kulüpten geçilmiyor.
よし、みんな行くぞ。よし。
Yeni bir Rovaşata'yla S D F artık hepimiz biliyoruz ki en üst düzey kart Süperstar oluyor. Yıl dönümüne bunun burasında Nisan geliyor yani iki güne. Bayramınız da <laughs> mübarek olsun. Yani onu da unutmayalım bak. Bak unuttuk bayram. İşte o kadar dert var ki başımda. Bayram bile yani unutuluyor. Bir de imza falan herhalde çizenin. Bunlara bakarız. Genzo'yu da kulüp koymuşlar. Rework mu aldı bu abi şimdi? Yok, yeni bu. Herhalde yeni büyük ihtimal. Eskinin artı gibi. Michael. Abi bu adamı bakalım free seçmeli varmış. Ne ara verdi? Hiç oyuna falan girdiğim de yok yani, o kadar büyük konu.
今日 はこれをプレゼントするわ。
Yükledim az önce yani bir yirmi dakikadır on megabit internetle Allahsız.
これ、今日のプレゼント。これで今日も頑張って。はい、これ。プレゼントあげ るよ。
Zaten bir yüz Dream Ball veriyor.
ログインボーナス。
Return'ları veriyor. Ver abi S artıcı.
今日のプレゼント。
Önceden Dream Ball veriyordu. Namussuz Club.
Bakalım elli, elli Dream Ball. O da bir şey abi. Bu club'da elli Dream Ball almak da bir şey. Yıl dönümüne kadar bir transfere sallamayacağım. Gittim ikizlere attım abi. Gitti yeşil olanı verdi. Kırmızı lazımdı. Ya Latin'de başım belalı adam. Salinas geleni alıyor gideni alıyor ya. Anlatamıyorum takım. Rivaldo'yu da buldum. <laughs> yirmi gün önce de. Tsubasa'yı falan da buldum da. Kaleci yok kaleci. O yüzden bekleyeceğim arkadaş kaleci. Latin'e Revert gelir ya da Japon'a bir adam gelir. Monteleyeceğiz. Dream Ball'u biriktireceğim. Bakalım. İçinden mi seçiyoruz? Rastgele atıyoruz da geliyor mu? Yok, içinden veriyormuş. Aa, bunların hepsi birbirinden merdane. Bu var. Maviyi de bedava verdi yıl dönümünde. La koronayı ne yapayım abi? Debuff'ın neyini alabiliriz? Sırf bunu sekiz debuff diye alacağım büyük ihtimal. Ötekilerin hepsi var, bunu alacağım. Sırf sekiz debuff ya. Biraz buna da artık adamları açmaya falan üşeniyorum. Öteki hesabımda zamanın verdiği bir şey de vardı.
ボールは俺の友達。誰にも渡さないよ。
Hepsini açmıştım. Bunda amelelik gibi geliyor. Hidden midden. Bakarız ya Dream Ball kasarken eğlenceli olur. Öteki oyunlar zaten durma noktasına geldi. Bu boost transfer neymiş abi? Bir S S R veriyorum sana bilmem ne ne diyor. Her transfer attığında buraya damga basacakmış yani. Bir attım bir damga, ikincide falan bilmem ne. Sonra diyor on taneyi tamamlayınca bu stepi resetleniyor diyor. Senin hediye kutuna gönderiyor diyor. Bir tane S S R oyuncu hakkında diyor bilgilendirelim diyor. on transfer içinde bir tane özel slot olacak diyor. S S R garanti veya daha üstü oyuncu içinde diyor senin seçtiğin boost'ta olma ihtimali olacak. İşte yüksektir yani yüzde üç beş bakarız şimdi.
Bunu e, olasılıklara bak diyor ekranda. Garanti düşen oyuncunun boost'u diyor. Onlu transferde bir tane özel slot olacak. E, bu boost oyuncunun olduğu grubun içinde diyor. Bu diyor oyuncu da diyor seçilen grubun içinde olacak senin istediğin diyor. Bir durduralım. Tekrardan devam. Boost grubu nedir diyor. Bu diyor içinde boost transferde boost listesinde olan oyuncular. Buradan herhalde oyuncu seçeceğim diyor. Bunlar zaten şuna da rework gelmiş. Middle school'lara falan, onlara da bakacağız şimdi. Biraz uzun bir video olacak. İzlersiniz. Vakit geçirmelik. Middle school. Bu büyük ihtimal rework alan oyuncular. Bir de bunlara hani şu diye ya şuta bilmem neye ne kadar oyuncu topluyorsan diye geçen yıl yapmışlardı. Onun bir yandan yemişi. Ha, bizi milyon tane bak. Bunlar da geri gelmiş. Portolular var. Ee, bu kat, bu katın esamesi okunmuyor şimdi.
これが注目選手なんだ。
Hemen inceleyelim abi. Kırmızı Nankatsu Ortaokulu Japonya abi adam bu Mondri Bilek dört kırılmış hali tabi. bin üç yüz elli iki stamina, yirmi beş bin şut, otuz bin power. Adam tam bir canavar yani. Defansı da canavar, ofansı da canavar. beş veya daha fazla kırmızı Asyalı oyuncu ya da ortaokul oyuncusu, genç, dünya genç oyuncuları ya da diyor ikisinin de karışımı bütün takım oyuncuları istatistiği yirmi sekiz. Yani bu artık üç mor, bir mor da geçiyor. Full Asyalı, full nasıl diyeyim beş oyuncuyu Asyalı, Latin falan oturtup buff'ları alacağız. Buff değişmedi. Yıl dönümünde değişebilir mi takım buff'ı bakacağız. Daha da diyor üç tane Asyalı oyuncu, yani Japon takımdan bahsediyor vatandaş. yüzde on daha alıyorum diyor. Yani yedi bin iki yüz daha abi adam yüzde on yirmi sekiz K otuz üç K adam çıldırıyor. Bir de üstüne diyor bir tane ortaokul veya Dünya Gençler V Y yani V Y oyuncusu varsa yüzde yetmiş şans Tsubasa'ya yardıma geliyormuş. Ortaokul veya V Y oyuncularına on kalkan. yüzde on da gücü azalınca geliyor. Fieri Poden Real Tenacity. Bir güç kalır matchup'tan sonra, sadece matchup. üç kere, en son üç kere diyor. Yani üç kere bu adamın mesela diyelim dört yüz gücü var, tamam mı? Bu adamla full power'da şut vurdun. Tamam mı? Hani bu özelliği var ya, yüz elli bir daha vuruyor. Bir daha geliyor, çalım atıp bir daha vuruyor. Manyak bir şey. yüzde otuzda daha ileri gidiyor. Verkacı attığı giderse. Ya ana skill'leri tıraş, hillif, millif bunlar birinci, ikinci yıl dönümünden kalan birinci hatta yani. Bir buçuk skill'ler ama bunları biliyoruz ki mağazadan bile yani artık alıyorsunuz skill'leri. O yüzden bu adam güzel abi. E zaten Japon kalecin yok mu diyor. Bu adamı koy diyor. E, kulüp içi bunun yerine mavisini de koysan bunun kıstası sağlandığı için iyi yani abi. Bu adam yine metada tutunuyor ama Zino kadar Zino adamı bayıttı yatırdı yani. Bu adamı Latinlere koyuyorsun. Latinlerin artık eskisi gibi gücü yok Zino olduğu için. Bu adama da rework vermişler falan diyorlar. Biz middle school'lara bakarız. Önce şu Bond'a bir bakalım. Ya benim dediğim gibi oyunu geri yüklememin amacı sırf sizle sohbet. Bir de yıl dönümü yaklaşıyor. Preset fonksiyonu açıldı diyor. Bakalım abi. Abotlu Bond slot bu var zaten abi. Got it. Call up set diyor bak, seti çağır. Burada üç ekran var. Bir set bir, set iki, set üç. Büyük ihtimal hani burada diyor ya save set.
Burada ilk slota bond gidiyorsan bond. Maça ilk çıkacağın kadroda de bondsa de bond. Sonrakileri de kalkan sıralarsınız kendinize göre. Onu ben bir çözeyim. Onun da videosunu yaparım. Düşündüğüm gibi çıktı. Preset yaptırıyor. Bu şudur büyük ihtimal. Bu Latin takımı. Şu kulüp takımı. Şunun kırmızısı gelseydi. Bu da fena takım değil ha. Debuff'a koyarsam çıldırır yani. Kaleci yok. Şimdi hemen şu rework alan adamlara bakmıştım Reddit'ten. Bakalım bir Nittakun yeşil. Bu, bu rework kaldı diyorlardı galiba. Yok abi, bu almamış. M S'e bakalım. Hı, bu. Yok, bu da almamış. O zaman Misugi neredesin burada? Abi bu ne ya? on altı bilmem ne. Midera'ya master. yüzde kırk. Bu adam orta sahada oynatacaksın. yedi bond iyi. Matchup kaybederse yüzde on skill force momentum düşürüyor. Stamina cost'tan daha az enerji harcıyor. yüzde otuz. Bu adam matchup al kazanınca yüzde beş neymiş abi? Start veriyormuş. İki de skill'ini çıkmıyor. S S Misugi varken oynar mı bilmiyorum.
Hemen bir ben videoyu durdurup bir bakayım. Hadi program bizi yüzüstü bırakma. Şimdi Middle School herhalde Sevgililer Günü'nde ikinci yıl dönümün üçe üçe doğru gelen bu. Yeşil Ishizaki. yüzde yirmi Middle School'lara beş. Defans statları görüyorsunuz. Bu adam sadece buff için oynayacak. Soda buna gelmemiş. Evet, bu soda bu. Yazın da rework kaldı. yedi bond, iki tane special block rakibini yüzde yüz güzel. Bayıldı mı ayılıyor yüzde yetmiş hızla. Yani daha az süre. Destekliyor diyor defans middle school oyuncuları. Middle school defans tek matchup'ta yakalandı mı bu adam yüzde altmış şans matchup'a giriyor. yüzde yirmi de stamina killer. Oynar mı abi? Akmasa da damlar. Top tier bir adam değil ama trash da değil yani. İdare. Misugi'yi inceledik. Kisugi ile Tachi var. Bir de Genzo var. Onlara da bakalım. Yani altmış altı bin olur yüzde yirmi olsa. Yani yüzde on, dört, dört yüz, dört, dört yüz, sekiz, sekiz yüz, on altı, bin altı yüz daha on yedi bin yedi yüz. Yine altmış bir K'yı yakalıyor yani atakta vatandaş. Ya bunlar oynar mı? Bu defans statıyla bir bok yiyemez. O yüzden bir de bakalım Kisugi'ye.
Abi her oyuncu canavar oldu. Eskisi gibi değil oyun ya. Bu da altmış beşe çıkıyor. yüzde otuz kaç? bin altı yüz, üç iki yüz beş. Ama alttaki statlar çok düşük. Ötekinin abi görüyorsun otuz bin bilmem nesi var yani. Bondri Bilek dörtle de. Ya bunlar oynar mı? Zor abi öteki adamların önünde. Ya bu low fly. Yani bu adamla yerden e, vole pardon vole vuracaksın. Yakalayacaksın da. yüz elli momentum alıyor. Ya Zino'ya Ishizaki belası varken bu adamların ben bir şey yapacağını düşünemiyorum ya. Yani oyunu silmemin amacı oydu yani. Neredesin lan Middle School? Şuna ben rebirth gelmesini bekliyorum. Bekliyorum abi bu V'ye galiba. Bu ne abi? Bakıyoruz. J'ye yüzde otuz. Hidden'lara kullanılır ya da herhangi bir event geldi mi senaryolu bunu oynatırsınız. Valla Tsubasa güzel, daha dediklerine göre Morigat da geliyormuş diyorlar. Morigat. Pate Hyuga'nın yanına Club her altı yapar. Yani fazla da bir haber yok. Şuradan da bakarız. Daha da diyecek bir şey yok. Mağazaları falan güncellemişler şu beleş kasıp da aldığımız. O yüzden fazla bir şey demeye gerek yok. Hadi oyun yapma ha. Kutulu Morizaki de var.
Ya bu adamı Hidden'larda kullanırsın işte. Tenacity'si var falan. Bu da kutulu vulkan. Jito Killer. Nitta. altmış altı altmış bir bin. Bu var mı bende, bakmak lazım ya. Ama abi bu adam Zino'ya atamadığı için hiçbir şey. Yeşili varken bu adam buff vermediği için oynamaz. Bunun da fizik statları güzelmiş ha. Ama ben bunun S S varken iş yapacağını düşünmüyorum. Daha da yok bir şey. yirmi iki dakika olmuş. Yeter de artar. Şu bondları bir çözeyim ben. Video yaparım, merak etmeyin. Yokmuş vatandaş elimizde. Onca transfer atmışız yani. Efsane kutulu uyuga. Şunlar rework alacak abi. Yiye yiye rework alacak. Bu da alır bir daha. Şu da alır. Şu da aldı da. Debuff galiba bu. Bond mu? Evet, bondmuş. Debuff'ları bulacağım. Şunlar falan debuff. Bu. Bunları koyacağım. Bu da debuff galiba. Yok. D C debuff. D C var mı? Yok. Bunları ayarlayacağım. Debuff kuracağım. Bende bu varmış. Şu zaten çöpek. Bu da çöpek. Bu da çöpek. Kaleciye bana öneri verin ya. Kimi koyayım? Sonunda da videonun. Kulüp kaleciler bunlar. Bu var. Bu var. Şu da rework kalsa iş yapar aslında şu.
Yani Yeşil Müller mi Valdez mi yani? Onu da söyleyin. Yoksa bu takımla oynamaya çalışacağım. Bu ay sonu oynamam da öteki ay bir maç atarım. Ayın sonuna doğru. Plat dörtteydim herhalde. Daha da gerileriz. iki üç ay S S'te kaldım. dört beş ay herhalde ya. Ge- geçen aya kadar yani üç ay S S iki'de oynadım. Latin zor abi. Latin o. O Zino son sözümdür. O Zino Ishizaki öyle bir pasifli kaleci gelmeden atmam. Zaten gördünüz kulüp bufflarım var. Japon bufflarım var. Keza Euro buff'ım da var. Ne derler? Latin buff'ım da var. Öyle bir kaleci bekleyeceğim. O kadar büyük konuşuyorum. Latinle Japon iki güncel süperstarım da var. Öyle böyle takımı kurtarırız. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Artık haftada minimum iki video gelir. Haberler videosu. P V P metası yapamayacağım artık. Çünkü P V P atamıyorum. Zino durumundan dolayı oyundan zevk alamıyorum. Genellikle dominant takımlar kulüp oluyor Zinolu. Ya da Euro, Japon fark etmiyor. Ishizaki Zino oluyor. O zaman da atıl maymun diyor. Ishizaki değiyor. Oyunun tabiri caizse cıvkı çıkıyor. Sağ olun izlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum.